Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Gaziantep Osmaniye arasında bir sefer yapacağız arkadaşlar. Keçi peyniri taşıyoruz. MAN'ın yeni aracıyla bakalım ilk yolculuğumuza çıkalım arkadaşlar. Şöyle bir içine girelim. Bismillah diyelim ve
Yolunuz açık olsun.
hop. Şöyle bir başlayalım bakalım.
Sağa dönün.
Evet, bizi kırmızı ışık karşıladı bakalım ilk baştan.
Düz ilerleyin.
<laughs> Bizim burada bir söz vardır. Nerede doğduğun değil de nerede doyduğun önemlidir diye. Ben de aslen Osmaniyeliyim. Bayağıdır Gaziantep'teyiz. Gaziantep'te yaşıyorum. Gitsem ceza yer miyim acaba? Şöyle trafik kurallarına uyarak. Bu arada kulakçıkları atadım arkadaşlar. Hop. Ayağımı debriyajdan çektim bak. Bir arkadaş sormuştu geçen. Kulakçıkları atayabiliyor muyuz diye. Bakın sağ solu kulakçıkları atamıştım ben de. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar, eğer Türkiye haritasını nasıl yapabilirim diye düşünen arkadaşlar varsa açıklamada verdiğim linkten benim bir önceki videoma gidebilirler arkadaşlar.
Düz ilerleyin.
Bu konuyla ilgili detaylı güzel bir video hazırlamıştım. O videodan benim gösterdiğim şekilde yaparsanız DLC'lere hiçbir şekilde para harcamadan hem Türkiye haritasına sahip olursunuz hem DLC'leriniz olmuş olur. Böyle sona çekelim. Bakalım nasıl yapmışlar Gaziantep Osmaniye arasını.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Evet, Adana yoluna dönüyoruz. Burası sanırım normal şey yolu.
Sağa dönün.
Oy, altımızı aldık. Otoban değil de şehir yolu mu? Gerçi şu an otobana mı girdik acaba? Şehir yoluna benziyor çünkü normal ana yol.
Solda kalın ve sonra düz devam edin. Düz ilerleyin.
110'la gidiyoruz.
Solda kalın ve sonra düz devam edin. Düz ilerleyin.
Aha. Viyadüğe geldik. Ama sakin ol evlat. Normalde burası viyadük. Bayağı bir yüksek aslında ama onu biraz yerden yapmışlar. <laughs> Güzel. Yine de hoş. Polis abinin yanından geçtik ama bize hız cezası yazmaz inşallah. Ve yazdı bile. Bu oyunda öyle bir şey var yani. Normalde gidiyorsunuz hız cezası yemezsiniz ama polisin yanından geçerseniz hız cezası yiyorsunuz hemen. Hop.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Aha, Osmaniye'ye geldik lan. Ne çabuk.
Sağ çıkışı kullanın.
Ne çabuk geldik Osmaniye'ye. Mesafeyi bayağı bir kısa yapmışlar o zaman. Gerçi oyunda zaten ne olmuş. Adamlar bütün mesafeyi koysalar oyun bitmez.
Gerçekten şeylerde acaba bu kamyonlarda yani bu tarz.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Dayı ben geçeceğim bak. Dur bekle beni. Eyvallah sağ olasın.
Sağa dönün.
Hop önde durduk. Yani vites araları bu kadar kısa mı acaba? Çok merak ediyorum normal tırlarda falan. Yani çünkü burada baksana biri atıyorum 9'la gidiyor yani ötesine gitmiyor.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Hop. Evet neredeymiş? Sağ tarafta.
Sağa dönün. Yolculuğumuz sona erdi.
Şöyle bir enterlayalım bakalım. Şöyle başta bize bir kolay versin bakalım. Nerede? Ha oradaymış. Güzel. Şöyle iyice kırarsam sanırım gidebiliriz. Şöyle gelelim. Hop. Güzel. Evet. Gaziantep'ten Osmaniye'ye keçi peyniri transferini tamamlamış olduk arkadaşlar. Ve evet, fakirhanemiz burası bizim şirketimizmiş. Tabii aracımız yok. <laughs> Eyvallah. Evet arkadaşlar. Bakalım bu serüvenimizin ilk yolculuğunu tamamlamış olduk. Bundan sonraki yolculuklarda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.